Evet. Lena kablo arızasını buldu. Kazıyor. Şu anda
Şerefe Koçlar Fadıllı köyünde.
Şerefli Koçhisar Fadıllı köyündeyiz. Kablomuz yaklaşık sekiz yüz metre. dört yüz ellinci metrede arızamız var dedik. dört yüz ellinci metrede arızamız var. Lena çıldırıyor şu anda.
Sese, sese duyarlı ya. Bak bu.
Bu bir aşk ya.
Vallahi doğru.
<laughs> Vallahi bir aşk.
Aynen aynen. Vallahi doğru söylüyorsun.
Aferin kızım sana. Aferin. Hadi bul. Hadi bul kızım. Nerede? Aferin sana. Aferin sana.
Sen bir de burada.